Canlarım ve ciğerlerim. Bugün sizlerle birlikte Stabilize boss alacağım ama nereden alacağımı bulmaya çalışacağım. En az iki yüz lira veya üç yüz liralık arıyorum. Arıyorum. Yani en ucuza bulduğum Trendyol'dan iki yüz doksan liraya düşmüştü annemin telefonundan baktığımda. Ama şu an baktığımda böyle. Acaba yanlış mı baktım? Bu değil. Buydu ama neyse. Fiyatı üç yüz olmadı. Kırmızıyı seçeyim hemen. üç yüz üç lira otuz üç kuruş. Şimdi e, yorumlara ben bakmıyorum. En çok ben fotoğraflara bakıyorum. Resimde böyle gözüküyor ama ben videodan önce bakmıştım. Gerçekte çok güzel. Böyle olduğuna bakmayın yani. İlk olarak, olarak bundan bakıyoruz. Hepsi bir, birbirinden güzel. Hem fiyat olarak da daha, daha uygun gelmiş oluyor. Böyle. Çok güzel renkleri. Bu da aynısı. Ne? Görüyor musunuz? Çok güzel. Durun bir dakika. Görüyor musunuz? Hemen kalemi kapatayım. Veya kapatmayayım. Şöyle yapayım. Siyah. Çok beğendim. Çok beğendim. Fotoğrafta göründüğü gibi geldi. Renkleri de bayıldım. Mükemmel. Aynısı. Öztürk Kırtasiye'den aldığım hiç, hiçbir şeyden pişman olmadım. Şimdi şimdiye kadar bir kırtasiye tutkunu olarak hem fiyatı hem de paketleme her işi hep böyle özenli. Ama burada çok güzel renkler yok sanki. Ben başka gün baktığımda çok güzeldi ama. Daha önce kullandığımız bir üründe renkleri çok güzel. Kızım için aldım. Sanki bir eksik ya. Galiba siyah. Paketlenmesi ve kargoya verilmesi hızlıydı. Teşekkürler. Bu arada buradan okuyorum, belki sizde gözükmüyordur. Şuradan. yirmi dört Şubat. Bugün kaç Şubat? Bakayım hemen. Olmadı. Bakayım hemen. Bir dakika. Bir dakika. Bugün yirmi yedi Şubat. Yani <clears throat> üç gün önce. Bunda dört gün. Ürünler çok iyi. on tane var ama yarısını kendime, yarısını kardeşime verdim. Hepsini çekemedim ama ürünler çok kaliteli. Kırtasiye tanesi yetmiş beş T L. Burada on tanesi yüz on beşe aldım resmen. Sanki burada eksik ama. Galiba arkadaşın, arkadaşında. Şükür. <laughs> Snapchat'ten çekmiş. Ben bunu biliyorum çünkü.
Çok güzel. Çok güzel. Alın hemen. Bak şurada şükür yazıyor. Şu şeylerden anladım. Yanlardan geçiyoruz. Kızım için aldım. Çok beğendi. Şimdi birkaç tane sonra başka şeylere bakacağız. Başka şeyler. Çok ben bunları geçiyoruz. Bak işte ben bunlardan görmüştüm. Böylelerini. Mükemmel fiyatlarını hak ediyor diyor. Ve çocuk çok uygun. Ben bence bayıldım. Oha, renklere bakın. Eğer bir tane daha renkli çok güzel renk çıkarsa onlar ondan onu da şey yapacağım. Sonra bir daha bakmayacağım. Kalemler tam görseldeki gibi, paketlemesi biraz özensizdi ama kalemlere bayıldım, hızlıydı. Beğendim. Güzel indirimde aldım. Beklediğim gibi. Renkler çok güzel. K- kaliteli bir ürün, sağlam paketlenmiş, uygun fiyat, eksiz, eksiksiz elime ulaştı. Bu arada kötü okuma sebebim biraz uzaktayım, o yüzden göremiyorum. Ben şu abimi döveceğim ha. İndonezyalıymış ama çöpe atmış büyük ihtimalle. Odasına bakıp geliyor. Arkadaşlar geldim, çöpe atmış. Neyse. Şimdi bir başka bir kişilerin şeyine bakacağım. Bu da altı renk. Bu yirmi üç. Bu şöyle. Bunu alabilirim. Bak şöyle göstereyim hemen. Sesler için özür dilerim. Şu alabiliyorum ama almayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on beşli almayı düşünüyorum ama çok pahalı. Bak burada siyahlı. Bakın yani siyah. Altılı. Bu nasıl oluyor? Altılı dört, dört yüz yirmi beş T L. Bu üç yüz üç T L. Daha uygun yani. Hmm. Ya başka onda yok mu? Tek bu mu var? Başka uygulamadan bakacağım eğer bulamazsam. Büyük ihtimalle bu bulamayacağım. Dur, bunun tanesi ne kadarmış? elli, elli, e, altmış diyelim hadi. Hmm, Sesler için özür dilerim. Abim vır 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 vır. Bir kere sustuğunu bir gördünüz mü? Tüm videolarda onun sesi var. Hızlandırıyorum. Heh. Buldum hele şükür. Allah'ım şükür. Kalemler çok güzel ve renkli. Harika. Hepsi pa- pastel tonları ve arkaya geçirmiyor. Uzun ömürlü, kargosu da harikaydı. Çok sağlam bir şekilde kargolanmış da ayrı. Ayrıca hediye için de teşekkürler. <clears throat> Kalemler çok güzeldi ve renkleri harika. Hepsi pastel tonlarındaydı. He, aynısı bu. Aynı. Bebek gibi bayıldım. Ders kitap hesabım İsta Pınar Instagram'ı koymuş. Üründe bana bana da bana dört günde falan geldi, aşırı memnunum. Ya arkadaşlar acaba part ikisini mi yapsak? Yorumları okumayak da resimlere bakak bence. Kötü yorum görürsem ben size söylerim. Çok güzeller burada. Hepsi aynı ya. Bir resim aynı. Adana Adana. Aa, yeter Allah'ım ya. Bu okulda her yerde geçiyor. Adana şehir dışında bile geçiyor yani. Havalimanında geçiyor. Marketlerde şarkısı çalıyor. Neyse. Bence arkadaşlar hepsi aynı. Bunun fiyatı ne kadarmış? beş yüz lira. Büyük ihtimalle ben şunu alacağım. En yukarı. En yukarı. Heh. Bunu alacağım. Canlarım. Dur böyle kapatmayayım bir dakika. Canlarım bu kadardı videomuz. Eğer bu tür tazlar, ay taz, ay söylemiyorum. Bu tür